6 Mart Pazar, Bir Gün Gazetesi, Merdan Yanardağ. Ukrayna krizi, cesaret ve sol. Ukrayna-Rusya savaşı ya da daha doğru bir ifadeyle Ukrayna üzerinden yaşanan NATO-Rusya çatışması Türkiye'de halkı ve aydınları olduğu gibi solu da ikiye bölmüş görünüyor. Belki de bu durumu sol bakımından ikiye bölünmeden çok bir kafa karışıklığı olarak da tanımlayabiliriz. Oysa solun zihninin açık olması gereken ender bir durumla karşı karşıyayız. Ama pek öyle olmadığı anlaşılıyor. Çünkü Ukrayna Savaşı üzerinden gelişen tartışma ve kimi değerlendirmelere bakılınca sol akıl üzerinde büyük bir bozulma yaratan ve ağır sonuçlara yol açan liberal lekelenmenin sandığımızdan da derin olduğu görülüyor. Durum böyle olunca egemen medyanın NATO'cu ve Amerikancı haber bombardımanı ve bir ideolojik saldırı karakteri kazanan propagandasının etkisine şaşırtıcı şekilde solun kimi unsurları ve kesimlerinin de girdiği gözleniyor. Kuşkusuz bu dolaylı bir etkidir. İncelikle ve ilk elde karşı çıkılması zor bir dille ifade edilir. Çünkü son derece hümanist, demokratik ve özgürlükçü gerekçelerle savunulur. Oysa sorun bu değildir ve biz basit bir ahlaki tartışma yapmıyoruz. Diğer taraftan yukarıda ifade ettiğim ortam genel ve yaygın bir durumdan çok etkili bir eğilime işaret ediyor. Savaş karşıtı ve hümanist bir dalgadan söz edilebilir. Sol, romantik bir savaş karşıtlığıyla soğukkanlı bir durum analizi arasında salınıyor. Hata yapmaktan, Rusyacı olmaktan ya da Putin'in yanına düşmekten korkuyor. Oysa böyle tarihsel gelişmeler karşısında hem abdestinden emin olmak hem de entelektüel bir cesaret göstermek gerekiyor. Her zaman gerektiğinde akıntıya karşı durmak ve aykırı olmayı göze almak solda durmanın ilk şartı oluyor. Ukrayna Savaşı da bu nitelikte bir gelişmedir. Gelelim yeniden soldaki kafa karışıklığına. Bazı arkadaşlarımıza Soğuk Savaş sonrasında varlık gerekçesi ortadan kalkan ancak emperyalizmin bir savaş ve saldırı aygıtı olarak varlığını korumayı sürdüren NATO'nun doğuya doğru genişleme siyasetini anlatmaya, bunun dünya halkları bakımından bir tehdit oluşturduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz. Oysa daha yakın tarihte ve hepimizin gözleri önünde aynı NATO, Yugoslavya'yı kan gölüne çeviren iç savaşı kışkırtmış, dahası bu ülkeye kuruluş sözleşmesine aykırı olarak saldırmış ve 10 yılda tam 7 parçaya bölmüş bir suç örgütüdür. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO kısa süre önce yine kuruluş sözleşmesine aykırı olarak Libya'yı adeta taş devrine iade edecek bir operasyon yürüttü. Tam anlamıyla haydutluk yaptı. Bu ülkenin zenginliklerini yağmalayarak İslamcı terör örgütlerine ve aşiretlere teslim etti.
Şimdi aynı NATO ve ABD Ukrayna krizi üzerinden toplumu yoğun bir ideolojik bombardıman altında tutarak zihinleri teslim almak istiyor. Tablo açık aslında. Bir tarafta suç örgütü NATO, Amerika ve neonazilerle yolsuzluklara batmış batıcı bir Ukrayna yönetimi, diğer tarafta ise kapitalist restorasyonun sürdüğü bir Rusya ve onun despotik yönetimi bulunuyor. Rusya'nın belki tek farkı, ki bu fark önemlidir, son 30 yıldır Batı'nın sürekli saldırısı altında kalan, ufalanan, onuru çiğnenen bir ülke olmasıdır. Çünkü NATO, Sovyetler Birliği ve Sosyalist Blok dağıldığı, sosyalist ülkelerin oluşturduğu askeri ittifak olan Varşova Paktı çöktüğü halde varlığını korudu. Dahası sosyalizm fikriyle savaşmaya devam etti. Çünkü hep sosyalizmin büyük geri gelişinden korktu. Sol, yukarıda ifade ettiğimiz iki kesim arasında tercihte bulunmak gibi basit bir seçenekle karşı karşıya değildir. Bunu savunmak saçmalıktır. Ancak zihinsel bir çaba gösterme tembelliğiyle malul olan Türkiye entelijansiyasının bir kesimi bunu sıkça yapıyor. Oysa sol için durum açıktır. Doğru olan tutum iki taraf arasında bir tercih yapmaktan çok NATO'culuğa, Amerikancı demokratikleşme perspektifine, faşizme, neonazilere karşı olmaktır. Kimin ne diyeceğini aldırmaksızın doğrunun yanında durmaya cesaret edilmelidir. Ukrayna Savaşı sadece Ukrayna Savaşı değildir. Esas olarak Ukrayna üzerinden süren Doğu-Batı kavgasıdır. Ukrayna krizi Soğuk Savaş sonrası dönemin bitişidir. Henüz nasıl şekilleneceği ve temel nitelikleri pek belli olmasa da yeni ve farklı bir dünya düzeninin habercisidir. Moda deyimle söylersek eğer artık dünya eskisi gibi olmayacaktır. Dünyanın dijital teknolojik bir devrimin içinden geçtiği, buna Sanayi 4.0 ya da 4. Sanayi Devrimi dalgası aşaması da deniyor, robotik yazılımın yükseldiği, üretim teknolojisinin işçi sınıfının niteliğini ve bileşimini de etkileyecek ölçekte değiştiği, yeni dönemin temel teknolojik araçları olan çip ve nanometre ile ölçülen yarı iletkenlerin üretiminin yaşamsal bir önem kazandığı bu tarihsel dönemeçte asıl kavga yeni dünyada hegemonik gücün kim ya da kimler olacağıdır. Bu bağlamda Rusya-Çin ekseninin dinamosunu oluşturduğu Asya-Pasifik havzasının yükseldiği, Amerikan hegemonyasının Avrupa-Atlantik ekseninin ise gerilediği bir döneme girdiğimiz açıktır. İşte Ukrayna Savaşı'nın sonuçları bir anlamda bu yeni dönemin yükselen gücünü ve bu yeni dünyanın nasıl şekilleneceğini belirleyecektir. ABD ve Batı askeri güç ve siyasal şiddet kullanarak Rusya-Çin ekseninin yükselişini durdurmaya çalışıyor. Rusya ise bu girişime Ukrayna'ya askeri müdahalede bulunarak yanıt verdi. Durum basitçe budur.
Bu nedenle NATO 1991 sonrasında sürekli doğuya doğru genişliyor. Öyle ki 14 üyeli NATO son 3 yılda tam 16 yeni üye aldığı gibi genişleme siyasetini sürdürmek, Ukrayna'yı da bünyesine katmak istiyor. Sırada Finlandiya ve İsveç bulunuyor. Bu tabloya çıplak bir gözle bile bakılsa ABD ve Batı'nın Rusya'yı kuzeyden ve güneyden kuşatma siyaseti izlediği görülüyor. NATO'nun bu genişleme siyasetinin Rusya ve Doğu dünyası için bir güvenlik riski oluşturduğu açıktır. Bu nedenle Ukrayna krizinde Çin ve İran hiç tereddüt etmeden Rusya'yı desteklediklerini açıkladılar. Diğer yandan Ukrayna Savaşı'nın uzaması, daha önemlisi bu savaşa NATO'nun da dahil olması halinde çatışmanın Pasifik'e doğru yayılması kaçınılmaz görünüyor. Çin ve ABD arasında Tayvan üzerinden çıkacak bir savaşın dünyayı yangın yerine çevireceğini görmek gerekiyor. Asıl büyük tehlikeyi bu olasılık oluşturuyor. Bu nedenle Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un nükleer silahların da kullanılacağı bir 3. Dünya Savaşı tehlikesinden söz etmesini ciddiye almak gerekiyor. Türkiye solunun, demokratların ve aydınların Ukrayna'da faşistlerin etkinliğini gördükleri halde neden bu konuda bir tereddüt yaşadıklarını insan merak ediyor. Bunun nedeni açık. Ukrayna'daki neonazilerin etkinliği, gücü, suç sicili vesaire toplum ve aydınlar arasında pek bilinmiyor. Bu konuda Batı basınından beslenmeye devam eden egemen medyanın tutumu da belirleyici oluyor. Oysa asıl yapmamız gereken şey bu ablukayı kırmaktır. Şimdi bir kez daha Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı askeri müdahaleye gerekçe yaptığı neonaziler konusuna gelelim. Onları, yani Ukraynalı ırkçıları ve faşistleri sadece biz değil, bütün dünya merak ediyor. Ukrayna ve müttefiklerine göre Ruslar neonazi grupların varlığı ve etkisini abartarak bir gerekçe üretiyor. Ukraynalı Ruslar ve Moskova ise başından itibaren faşizmin planlı bir şekilde yükseldiğini birçok kanıtla destekleyerek ileri sürüyor. Şimdi tabloya biraz daha yakından bakalım. Neonazi örgütlerin varlığının Rusya'nın askeri müdahale ve işgali için bir gerekçe yapıldığını, aslında bu güçlerin önemli bir etkinliğinin ve ağırlığının bulunmadığı belirtiliyor. Oysa Ukrayna'nın 2013'ten itibaren yaşadığı çalkantıda Maidan'da yapılan gösterileri ve bu gösterilerin arkasındaki gücün bileşenleri önemliydi. Dönemin Cumhurbaşkanı Viktor Yanukoviç'i 2014'te bir darbeyle deviren güçler arasında başlangıçta Nazilerle işbirliği yapmış Ukrayna Milliyetçi Örgütü'nün lideri Stepan Bandera'nın izinden giden Svoboda Partisi, Sağ Sektör, Azov, Azak Taburu ve S-14 gibi aşırı sağcı ve faşist gruplar vardı.
Evet, neonazi grupların halk arasındaki desteği %3 ila 5 civarında seyretmesine karşın bu örgütler siyaset ve güvenlik bürokrasisinde büyüklükleriyle orantısız bir güce ve etkiye sahip oldu. Özellikle 2014'te Rusya yanlısı denilen seçilmiş devlet başkanı Viktor Yanukovych bir darbeyle devrildikten sonra neonazilerin yükselişi hızlandı. Svoboda Partisi'ne yeni hükümette Başbakan Yardımcılığı, Savunma Bakanlığı, Tarım Bakanlığı ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'yla Başsavcılık ve iki valilik verildi. Oysa aynı Svoboda, İkinci Dünya Savaşı sırasında 1943'te sağ sektörle birlikte çoğu Yahudi 600 Polonyalı'nın öldürüldüğü Janova Dolina katliamının yıl dönümünde kutlama yapacak kadar Nazi hayranı bir hareketti. Hem de Yahudi kökenli olduğu belirtilen sözüm ona Demokrat Zelenski yönetimindeki ülkede. İnanılır gibi değil ama Almanya'da bile yasak olan Nazilerin simgesi gamalı haçı amblem ve bayrak olarak benimsemekte sakınca görmeyen Sağ Sektör adlı örgütse İçişleri Bakanı Arsen Avakov döneminde yasal statü kazandı. Sağ Sektör'ün silahlı örgütü Azov taburu da Ulusal Savunma Ordusu bünyesine alındı. Neonazi Sosyal Milliyetçi Parti ile paramiliter Ukrayna Vatanseverinin kurucusu olan Maidan'daki gösterici silahlı milislerin komutanı Andriy Parubiy ise yeni dönemde Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Başkanı yapıldı. Yazının son bölümündeki verileri Fehim Taştekin'in BBC Türkçe'deki 3 Mart tarihli yazı ve haberlerinden derledim. Yazının son bölümündeki verileri Fehim Taştekin'in BBC Türkçe'deki 3 Mart tarihli yazı ve haberlerinden derledim. 6 Mart Pazar, Bir Gün Gazetesi, Merdan Yanardağ. Ukrayna krizi, cesaret ve sol, cesaret ve sol, cesaret ve sol.